Merhabalar. Hoş geldiniz Ev İşlerim YouTube kanalıma arkadaşlar. Evet, sizlere bugün harika, çok güzel lale mekik oyası hazırladım. İki tane mekiğim var. Renklerini çoğaltmak istediğinizde mekiklerinizde çoğaltırsınız. Evet, alt ipim var. Sizlere göstereceğim, yapacağım oya bu şekilde bir oya arkadaşlar. Bu oyamızın yapımını sizlere göstereceğim bugün. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Videolarımı beğenide bulunup paylaşım yaparsanız sevinirim. Evet, zil işaretini de açarsanız oradan anında benim yüklediğim videolar size ulaşacaktır. Burada ucunu yaktım. Bu şekilde katlayarak hemen oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Evet, ilk ilmeğimi atıyorum. İkinci ilmeğimi attım. Ters yüz yapıyorum. Mekiğimin üstünden girdim. Altından giriyorum. Evet, buraya ilmek attık. Evet. Parmağımı arasına alıyorum hemen. Ve buraya ilmek atacağım. Mekiğimin üstünden, mekiğimin altından, üstünden girdiğimi altından çıkarıyorum. Altından girdiğimi üstünden çıkarıyorum. O şekilde buraya ilmek atıyoruz. Evet. Buraya o şekilde 30 tane ilmeğimi ben attım. Alt ipimi asılıyorum. Daha sonra ipimi burada katladım. Buradaki çiçeğimin kirpikli olan tarafını yapacağım ve buradaki yeri yapacağım. Buraya ipimin ikisini beraber alıyorum. Tekrar mekiğimin üstünden girerek alıyorum. Bir çift ilmek atıyoruz. Evet. Üstteki ipimi asılacağım. Daha sonra parmağımı arasına aldım ve buraya 6 tane ilmek atacağım ilk etapta. 4 5, 6, 6 tane ilmeğimi yaptım ve kirpik yapacağız. Evet. 5 tane kirpik olacak burada. Evet, 5 tane kirpiğimi yaptım. Daha sonra 6 tane ilmek atacağım. Evet, ilmeğimi attım ve asılıyorum. Alt ipimi asıldım. Bu katladığım yerden çekiyorum ipimi ve burayı bu şekilde çiçek haline getiriyoruz. Hemen burada aşağıya ipimi alıyorum ve 30 tane ilmek atacağım buraya. Biraz da asılıp sıkalım üstü. Evet. 2 ilmek attım, asılıp sıktım ve devam edeceğim 30 ilmeğimi atmaya. Evet, 30 tane ilmeğim oldu. Alt ipimi asıldım hemen. Tekrar da buradan asılıyorum. Önce iplerimi sıkıştırmak için asıldım. Sonra da buradaki çiçeğimin ilk yaprağını yapmak için asıldım. Daha sonra hemen ipimi katlıyorum. Aynısından bir tane daha yapacağım. Buraya geldiğimde sizle buluşacağız. 2, 3 tane ilmek attım. Parmağımı arasına alıyorum ve buraya ilmek atıyorum. Burada görüşmek dileğiyle. Evet, buraya 30 ilmek, 6 tane de ilmek katladıktan sonra yaptım. Ve buradaki kirpiğime hemen giriyorum. Onu yaklaştırıyoruz oraya. İpimin arasından da mekiğimi geçirdim. Alt ipimizi kontrollü bir şekilde mekiğimizdeki ipi asılıyoruz. Daha sonra buradan ilmek atıyorum hemen. 3 tane ilmek attım.
Burada kirpik yapacağız. Bir tane kirpiğimin yerine geçiyor. 4 tane kirpik yapacağım. 2 tane araya ilmek atıyorum. Daha sonra kirpik yapıyorum. 3. Evet, dördüncü kirpiğimi yaptım. Gördüğünüz gibi. Buraya 6 tane ilmek atacağım hemen. 6 ilmeğimi yaptım. Alt ipimi asılıyorum. Daha sonra katladığım yerden tekrar çekiyorum. Buraya 30 tane ilmek atıp dönmek istiyorum. Evet. Burada bir tane daha yaptım. Alt ipimi asıldım ve çiçekli kısmımı hazırlayarak size döndüm. Tek yapmam gereken mavi ipimi buradan keseceğim. Kesmeden önce onu ortaya alıyorum. 2 tane ilmek atıp onu oradan alıyorum. Sizden biri almak istedim. Ne yaptığımı görün siz de diye. Evet. Burada yeşil yaprak yapım kısmına geçeceğim. Şu şekilde tutayım. Buradan ipimi ekleyip böyle gelip böyle burada tamam olsun istiyorum. Hemen ipimi katladım. Daha sonra 3 tane ilmek attım buraya. Yeşil ipimin ucunu temizleyelim. Evet.
Daha sonra parmağımı arasına alıyorum hemen. Buraya ilmek atacağım. 40 tane ilmek atacağım buraya. Bu şekilde. Her attığım ilmeği bir diye sayıyorum. Saymazsanız benim gibi sonradan sayacak olursanız buradaki yumruları bir bir sayın. 10 olduğunda 20'dir. 1, 2, 3, 7, 14, 15, 16. Evet, 40'a tamam oldu. Alt ipimizi asılalım. Buradan. Hemen burada ben alt ipimi katlıyorum. 2 tane ilmek atın buraya. 3 yaparsanız sıkıntılı olabilir. 2 tane ilmek attığınızda gayet iyi olur. Buraya 8 tane ya da 10 tane ilmek atalım. Evet, 10 tane ilmeğim oldu. Alt ipimi asılıyorum. Burada kirpiğimden yeşil ipimi geçireceğim. Aralarını bu şekilde bağlamış. Evet, yakınlaştıralım. Kamera önünde biraz ben heyecanlanıyorum. Evet, bu şekilde. Evet, kirpiğimi geçirdim. Buraya 18 tane ilmek atacağım. Evet, 18 tane ilmeğimi yaptım. Alt ipimi de asıldım. Tekrar burada çekiyorum alt ipimi. Buraya 8 tane ilmek atacağız. 2, 3, Evet, 8 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi asıldım. Burada kirpik yapalım hemen.
Evet, buraya 9 tane kirpik yapacağım. 8, bir tane daha, 9 tane ilmeğim oldu. Ya, kirpiğim oldu pardon. Bunları asılalım. Daha sonra buraya 12 tane ilmek atacağım. Evet, 12 tane ilmeğimi de yaptım. Alt ipimi de asıldım hafif. Buradan da alt ipimi çekerek yaprağımın bir tarafını bitirmiş oluyorum. Evet, görmekte olduğunuz gibi. Buradaki sapı yapmak isterseniz siz de yapın. Yapmak istemezseniz doğruca diğer tarafa ipinizi katlayarak aynısını, ama burada kirpikleri yaparak içte bitireceğiz. Tersinden yapmış olacağız. Ben ayağını da yapmak istiyorum. O yüzden hemen burada ayak yapacağım. 2 tane ilmek attım. Bir tane daha, 3 ilmeğim oldu. Hemen ipimi arasına aldım parmaklarımı. 10 tane ilmek atıyorum buraya. 8, 9, 10 tane olmuş. Hemen kirpik yapalım. Küçük. Kirpik yapmasak da olur bu kısma. İğneyi buradan aradan geçiririz. Evet, 10 tane ilmek daha yaptım. Alt ipimi asılıyorum. Burayı sıktım. Daha sonra alt ipimi tekrar asılıyorum. Evet. Tekrar katlayalım. O düzelir, yerini bulur.
Buraya 3 tane daha hemen ilmek atıyorum. İpimi katlayıp da. Üst taraftakini asılalım. Asılınca yerini buldu. Evet, hareket etmeyen tarafı asıldım. Buradaki sapımı yerini buldu. Parmağımı arasına alıyorum. Buraya 12 tane ilmek atacağım. 12 tane ilmeğimi yaptım. Bu taraf 2 tane daha atalım. 12 ya da 14 ilmek. Evet, burada kirpik yapmaya başlıyorum. İlk kirpiğimi bu şekilde yapıyorum. Diğerlerini buradaki gibi yapıp geleceğim. Evet, burada 9 tane kirpiğimi yaptım. Daha sonra ipimi katladım. Arasına girip 18 tane ilmek attım. Ondan sonra çiçeğime kirpiğine geçiriyorum buradan. Evet. İpimdeki ipi çektim. Buraya tekrar 8 ya da 10 tane ilmek atalım. Evet. 8-10 ilmeğimi yaptım. Tekrar alt ipimi asılıyorum. Katladığım yerden asılıyorum. Bu tarafını tam tersine yapmak için bu uygulamayı yapmamız gerekiyor. Evet, oyamı bu şekilde katlıyorum. Tersinden çalışıyorum farkındaysanız. Oyamın tersini çevirdim. Buraya 40 tane ilmek atacağım bu şekilde. Evet, 40 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi asılalım. Daha sonra buradan da alt ipimi çekeceğim. Sizinle beraber çekiyorum bunları.
Evet, yerini aldı. Evet, burada hemen ben alt ipimle yeşilimi birbirine birleştirmek istiyorum. Daha sonra keseceğim. Diğer ipimi de kesiyorum. Yakacağım bunları. Evet, yaktım. Bu arada kirpiğimi de yaktım ama olsun. Size ne yapacağınızı anlattıktan sonra sıkıntı yok. Evet. Oyamı muntazam bir şekilde sona erdirdim. Güzel bir oyam oldu. Evet, bu güzel çiçeğimizi, lale çiçeğimiz diyorum buna ben. Havlu kenarımızda da olabilir. Şu aralarının sayılarını biraz daha artırarak büyük olur. Havlu oyasında çok hoş olur. Bunu ben tülbent sayılarında söyledim. Aralarını, sayılarını tülbente göre verdim. Evet, yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videolarım beğenide bulunup paylaşım yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Mekikli günlerde kalın.